Yaptım böyle falan yaptım.
Ben de yılan kardeşime katılıyorum.
<laughs>
Aynı şekilde yani.
Nasıl anlatayım?
Abi
Hocam bu mevzular çok derin yani ben <laughs>
<laughs> sorular gelsin. Yeni işinde ilk gün en kötü şey ne olabilir? Asansörde patrona denk gelmek. B şıkkı patron yalakasıyla ters düşmek. C şıkkı bir şekilde geç gitmek. D şıkkı da bana göre altı kişi yani yüzde altmış bir şekilde geç gitmek. Kimler abi geç gitmek? C şıkkını işaretledik.
Evet, C şıkkı.
Var mı hikayemiz?
Yok, ben yirmi beş yıldır tek bir iş yerinde çalıştığım için
Hiç geç gitmedin mi?
hiç, hayır, ilk
Ağza.
ilk defa gitmedim yani işe bir defa gittim ilk. <laughs> Nasıl anlatayım? <laughs>
Abi siz bayağı iyi anlaşıyorsunuz. <laughs>
Hayır, yeni işim tek bir tane oldu.
Evet.
yirmi beş yıldır ilk yani bir yerde çalışıyorum.
Evet. Hiç, hiç ge- geç, geç gitmediniz mi?
Ee, işe geç gittim.
Benim de konuşmamı unutturdu.
<laughs> Hayır, konuyu ben, ben mi yanlış anlıyorum?
Abi sen soruyu anladın değil mi? İlk iş gününde ne kötü olabilir? Gerçi geç...
Geç git geç gittim zaten.
Ne oldu?
Yani ilk gün hoş karşılamıyorlar tabii o yeni yenisin. Bir de o zaman daha yeni mezunsun.
İlk günde geç gittin.
Aynen.
Kariyer ne yapıyorsun sen şu anda abi?
Mali müşavir.
Vallahi abi de şey diyor. Sanki yeni fark etmiş gibi oldun sen de.
Ben de C'yi seçtim de. Yani C zaten diğerlerinin birleşimi gibi.
C evet.
Ama yalakalara çok ters düşüyorum.
Niye?
Çünkü yani genel olarak böyle şey var ya, e, birisi birine sırnaşmak için bir şey yaptıkça bana batıyor yani o.
Aa, hissediyor musun yani?
Evet evet, çok rahatsız edici bir şey o.
Mesela buraya girdin dedim ulan burada bir patron yalakası.
Şey yaptım böyle falan yaptım. <laughs> İlk baştan yani onu bir şey yaptım, ortamı analiz ettim. Yok burada şu an.
Yok burada yok değil mi? Eyvallah.
E, burada yok ha.
Sen de var ya tam patron yalakası gibi.
Ben de yılan kardeşime katılıyorum.
<laughs>
Aynı şekilde yani yalakaları sevmiyorum.
O yılan sen anakondasın abi. <laughs> Drogba kardeşim.
ben ben herhalde yanlış anladım mevzuyu. <laughs> Şey patronla ilk yani bir yerde İngilizce öğretmenliği yapıyordum. İlk gittiğimde oradaki müdür sanki biraz şey, yani muhafazakar bir tipi vardı. <laughs>
<laughs>
Ben git ilk gittiğimde selamun aleyküm falan dedim. Merhaba dedi. Oturabilirsiniz dedi.
Daha ilk cümleden anlaşamadık diyorsun.
<laughs> Aynen anlaşamadık maalesef.
Patron yalakası mıydı, patronla mı ters düştün?
Ben öyle anladım yani patron yalaka yapmak.
Ha, sen kendini patron yalakası olarak düşündün.
<laughs> Aynen aynen.
Ha yok yok. İş yerinde çalışıyorsun. Patron yalakası geliyor. İşte diyor ki Drogba var ya işte aslında o kadar da Drogba değil. Hani öyle bir şey.
Hocam bu mevzular çok derin yani ben <laughs> sorular zor.
<laughs> Yalnız Türkçe tabiri de şey yapmıyor.
Ben bana göre dedim.
Evet, sana göre nedir?
Mobbing olması.
Mobbing. Var mı? Yaşadın mı böyle bir şey?
Evet.
Ben Kadıköy'de bir kafede çalışıyordum. Yani çalışacaktım. E, iki saat sonra kovdular beni.
Yani
Ya iki saatte mobbing bana çok <laughs> açıkça hani daha yeni tanışma evresinde nasıl bir mobbing olmuş olabilir diye düşündüm açıkçası.
Patron yalakasıyla ters düşmek dedim.
niye?
Çünkü yalakalara kendini sevdiremezsen tutunamıyorsun bir yerden sonra.
Patrondan önce yalakayı sevdirmen lazım değil mi?
Aynen. Sonra patron her türlü sever zaten.
Peki e, hani şey gibi patron yalakası birazcık şey gibi biliyor musun? O tavlamak istediğin kızın en yakın arkadaşı var ya. Biraz onun gibi. <laughs> Senin de böyle bir pozisyon oldu mu kardeşim? Yani
Tavlamak istediğim kızın en yakın arkadaşıyla çok yakın oldum.
ya yok hayır hayır. <laughs> Patron yalakasıyla e, böyle bir kendini sevdirmek gibi bir durumun oldu mu?
Patronla. Yani seviyorlar genelde beni zaten ya böyle şey yapıyorlar.
Değil mi? Çünkü sence severler miydi onu orada? <laughs> Gördün mü? Ben olsam sevmezdim diyor.
Yani sevmemek, sevmemeyi doğru.
Sen de onu iki saatte kovdururdun zaten.
Evet evet o.
Eyvallah.